Minecraft Power TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mod tanıtımları birinci bölümünde karşınızdayım. Bugün Tree Copper modunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce normal bir survival açalım. Biraz uzun sürebilir çünkü tablet çok kasıyor da. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <clears throat> Ne kadar like o kadar video demektir arkadaşlar. Like ve beğeni daha çok gelirse ben böyle videolar, yani mod tanıtımları bir sürü çekeceğim arkadaşlar. İleride Batuhan Çelik gibi birisi gibi olmak istiyorum. Minecraft TV'de. Minecraft TV Batuhan Çelik'le ben çok iyi severdim yani. Minecraft TV'nin Skyblock'da çok güzel arkadaşlar. Bence onlara da bir bakın derim. Ama ilk önce bana bakın, sonra siz onlara bakarsınız yani. Biraz bekleyelim. Çünkü çok yavaş açılıyor ya. Benim modlar kasıyor da. Heh. Geldik. La ağaç yok mu burada? Heh, ağaç. Dur. Heh. Evet. Biraz kasıyor. Onun için özür dilerim arkadaşlar. Lan ne oluyor? Ne oluyor ya? Bekle. Hı. Yukarıya doğru bir bakalım da. Heh. Arkadaşlar burayı kıralım. Gördüğünüz gibi tüm şeyler düşüyor. Buradan hemen crafting table falan.